Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah'ım iyilikler, sağlıklar versin. Rabbim güzellikler versin. Bizleri sorarsanız bizler de çok çok iyiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bugün ne yapacağım? Ee, eşim iki üç gün önceden kasaba e, işkembe söylemişti. O da bugün gelmiş. Telefon ettiler sabah kahvaltı ediyorduk. Kahvaltı ederken işkembe geldi abi dedi. Ayırım demişti. Ee, şöyle beş kilo işkembe ayırmış bakın. Kasap. beş kilo işkembe ayırmış. Eşimle gittik aldık geldik. <clears throat> Ee, hani benim gitme ben de e, sen de gel dedi bana. Benim gitmemin gayesi de ben isteyemem dedi. Hani şey derim dedi. E, ben de kemik istemeye gittim yani. E, işkembenin içine hani kemik suyuna işkembe yapacağım ya. O yüzden hani bunları zaten etini sıyırıyorlar. Atıyorlar. Tanıdık e, şey kasap. İşkembe yani sürekli aldığımız kasap olduğu için. iki üç tane dedim ben kemik dedim ben varsa dedim içine dedim. Bunlar da böyle ver, ayırdılar verdiler. İçinde ilikler var bakın ilik ilik yani. Bunları ben kaynatacağım. Bunları kaynatacağım. İşkembenin kemik suyuna işkembeyi onu, o çorbasını ondan yapacağım arkadaşlar. O yüzden bunu ben e, işkembe şey yıkayayım. Şunu kemikleri yıkayayım. Bunu bir yandan koyayım ocağa. Aslında çok yani beş kilo işkembeye bu kemik az. Ama olsun şimdi yani bunu kaynatırım. Sonra yine bir ara gene isterim. Çünkü işkembenin beş kilosunu hepsini pişirecek halim yok ya. İşkembeyi de ne yapacağım arkadaşlar? Bakın böyle. Önce şunu bir koyayım ocağa. O bir yandan kaynasın. Şöyle o bir yandan kaynasın şeye onu koyayım.
Eylül hepsini açma, zümrütleri de bırak.
Zümrütlerini ayrı böyle. Zümrüt'ü ayrı aldık zaten. Hepsinden ikişer tane aldık, aldık yani. Eşkembenin suyu, e, kemiği kaynasa onun suyu lazım. Bana kemiği lazım değil.
Aa, ne ne bak senin kolan.
İyice haşlansın. Bunları da böyle doğrayacağım. E, Şöyle yani zaten o ufak parçalarda ufak parçadır zaten o.
Ela tahta saplı bıçak yan tarafta mı? Şunu nasıl kessem ki şu? Oo Ela bu bütünmüş kız. Oo ben bunu bak parçalı zannediyordum. Bütünmüş bu. Bütün işkembe. Bütün arkadaşlar bakın büs büs bütün. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Böyle küçük şöyle biraz parça parça parçalayacağım, yıkayacağım. Yıkadıktan sonra düdüklüde az az haşlayacağım. Düdüklünün aldığı kadarı haşlayıp haşlayıp küçük küçük doğrayıp doğrayıp dolaba atacağım. Oradan çıkarıp hani kemiğin suyuyla çorbasını öyle yapacağım. Ela öteki bıçağım nerede benim kızım şey? Makinede mi? Ben ayıklarım onu sen şey. Şunu koyduktan sonra ayıklardım. Bir de sen sürme elini.
Oğlum ne zaman kocanla ne zaman gideceğiz biz?
Böyle böyle doğrayacağım. Yıkayacağım, haşlayacağım. Ondan sonra çıkardıktan sonra da küçük küçük küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Bakın böyle. Gerçekten yani işkembe de hem etliymiş hem de yani tertemiz.
Var bende var. Sen içme sen az var.
Hiçbir şeysi yok. beş kilo geldi arkadaşlar bu. Bütün işkembe. yüz elli liradan yedi yüz elli T L. Sabah köye balıkçı geldi. Ben de ahırdaydım. Balık balık diye bağırıyor. Hamsi, hamsi varmış sadece. E ben de oradan bir de daha hamsi de aldım. Ela da oturdu ona ayıklıyor. Şimdi ona ayıklayacaktım normalde. Hani işkembe telefon gelince geldi diye artık bunu almaya gittik. Artık bugün işkembeyi yeriz, şey hamsi yeriz. Bunu artık yarın falan yaparım. Belki bugün hem işkembe hem hamsi olmaz.
Ne oldu?
Gerçekten çok güzelmiş işkembe. İnşallah lezzeti de güzeldir. Bazı hayvanın yani işkembesinin lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Bazılarının da öyle tadı tuzu olmuyor. Artık yediği yemlere mi bağlı? Ee, bilmiyorum artık hani işkembesinin şeyinden mi? Bazısının lezzeti çok güzel oluyor. Bazısınınki de öyle yavan yani işkembe tadı olmuyor. Görünüşte işkembenin yani görünüşü çok güzel. İnşallah tadı da güzeldir. Ben bunu böyle doğrayayım. Az az düdüklüye koyacağım arkadaşlar. İnşallah pişirirken, doğrarken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Eşkimemi yıkadım, doğradım. Bir düdüklü kaynattım. Vallahi yirmi dakika kaynattım. yirmi dakikada e, demek ki fazla, yani yarım saat daha fazla olacakmış. Bir dahakine on beş dakika kaynatacağım arkadaşlar. Hani kaynadıktan sonra düdüğünü şeyini düdüğünü kapatacağım. on beş dakika kaynatacağım. Bu biraz fazla ezilmiş. O yüzden bunu fazla pişirmeyeceğim. Kemiğin suyunu da bir boy kaynattım. Onu bir tencereye aldım. Şimdi bu doğradığımı onun içine atacağım. İkinci suyunu koydum. Çünkü ilikleri çıkıyor içinden. Ee, tekrar yine su koydum. Bakın tekrar yine su koydum. Kaynıyor. İkinci kaynatımında aldım böyle bakın tencereye. Böyle tencereye aldım. Bakın tencereye aldım. Bu böyle şey, şey olunca e, kaynay, kaynatıp kavanozlara kaptırıp kaptırıp hani e, bir dahaki pişirdiklerime koymak için dolaba atacağım. E, şey sıcağına kaptıracağım şeylere. Şimdi onu böyle şimdi onu şey demeyeceğim diye oraya koydum, böldüm. Tekrar yine e, kemiğe tekrar su koydum. Bir kere daha kaynasın. Çünkü ilikleri çıkıyor içinden. O iliklerle bir kere daha kaynattıktan sonra e, yani bir iki kavanoz daha olur. <clears throat> Halen iliklerinden çocukların ağzına verdim yesinler diye yemediler. Aslında çok güzel, çok şifalı ama işte çocuklar bilmiyorlar ağzının tadını. Çünkü abur cubur olsa bak nasıl yiyorlar. Ben de bunu böyle doğrayayım. Şimdi eşim dört buçukta işe gidecek. O bu varken balığı çok şey yapmaz. Balığı artık biz kendimize kızartırız.
Ona dedim biraz hani çorbasını yapayım. O bundan iki tabak yer. O işe gider. Ondan sonra biz e, balığı kendimiz kızartırız. Bu çorbayı da yarın yeriz hani. Çünkü bugün balık da aldık. Balığı e, işkembenin geleceğini bilseydim bugün almazdım balığı ama onu da aldık, hani ayıkladık şimdi. Dolaba tuzladı, ela koydu. Bakın böyle doğradım. Küp küp böyle doğradım. Kayn şimdi şey kemiğin suyunu da almıştım zaten. Birazcık daha doğrayayım. Onun içine e, sarımsağını hemen hazırladım zaten. Hemen e, şeyini yapacağım. Ununu, e, yum, onun içine bir tane yumurta sarısı, azıcık yoğurt. Yani şeyini, terbiyesini yapacağım arkadaşlar şimdi. Terbiyesini de yapayım. Bir tane düdüklü de daha koydum. O da bir yandan kaynıyor. Bir düdüklük daha var. Şöyle bir düdüklü, bir düdüklü daha var haşlanacak. Onu da bakın yıkadım, şöyle hazırladım. Bir düdüklü de bunu koyacağım. Yani üç tane düdüklü olmuş oluyor. beş kilo e, işkembe. üç düdüklü de bir şey arkadaşlar. Bunu hiç fazla kaynatmayacağım çünkü bu pişmiş. Bayağı da yani iyi pişmiş. Hiç yani kaynamasına gerek yok. Şimdi öyle bir taşım kaynayınca taratorunu da yapacağım. Taratoruyla beraber de bir beş dakika daha kaynatırım. Kapatırım arkadaşlar. Ondan sonra hazır olur. Ee, şeyine de e, sosuna da e, sarımsağını dövüyorum. Acı biber, e, sirke. Onu da ayrı. Onu isteyen tabağına koyuyor. Çünkü herkes sirkeli sevmiyor. Mesela ben sirkeli, sirkeli sevmiyorum. Sarımsak içine koyuyorum sarımsağını. Ama sirkesini sirke koymuyorum. Onu kendi herkes tabağına isteyen koyuyor. Bu arada düdüklüyü yeni kapattım, aldım ya acele acele. Yani elimi yakıyor bir yandan.
Evet, bu bir taşım daha kaynasın arkadaşlar. Ben bu arada hemen şöyle sosunu şeyini yapayım, terbiyesini yapayım. Doğranacakları doğrayacağım sonra yine. Bunu bir de böyle bir e, haşlayıp mesela şu fazla pişeni, şu fazla pişmişini şimdi ne yaparım ben arkadaşlar biliyor musun? Bunu böyle sabah kahvaltısında böyle bütün bütün kızartıyorum. Böyle kızartıyorum, çok güzel oluyor gerçekten yani. Yani çok güzel, hani e, mantar kızartmasına da benziyor. Nasıl desem ki yani et kızartma yani çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle e, tuzluyorsun sabah kahvaltısında e, güzel oluyor. Belki o çok pişmişi öyle yaparım, doğramam hani şöyle öbür kalanları çorbalık, e, onu az pişiririm, onu az şey derim. Ben bu arada hemen terbiyesini yapayım arkadaşlar. Şöyle bakın yani e, benim hani onun, onun içindeki şöyle büyük kaşığım var, şuradan büyük. Ondan dolu dolu bir kaşık e, un koydum. Bunda böyle e, sütüm tencereden fazla geldiydi. Buna çalmıştım. Yarısını Ela süt çalmış. Geri kalanı da şöyle bakın şöyle iki kaşık geliyor. İki kaşık yoğurdu da koyacağım şöyle arkadaşlar. Şöyle yumurtamın sarısını da ayırayım. Ay. İçine kaçırdım yumurtanın şeyini. Bir tane e, yumurtanın sarısı, iki kaşık kadar yoğurt, iki kaşık kadar un arkadaşlar. Böyle bunu böyle çırpıyorum. Şöyle azıcık yaklaştırayım. Azıcık su koydum. Şöyle hani güzel çırpılsın diye. Azıcık da bunun suyundan koyayım. Bakın şöyle. Birebirden dökmeyelim.
Gerçekten harika gözüküyor arkadaşlar. Kışın tabakçıya gideceksin, çorbacıya gitsen bir tabak çorbayı yüz elli lira mı iki yüz lira mı vallahi bilemiyorum ne kadar ise. Yani e, marketle şeylerden alın, kasaplardan eğer seviyorsanız. Biz hani oğlumdan hariç hepimizi seviyoruz. Oğlum sevmiyor. Kokusunu dahi istemiyor. Aslında o da çok seviyordu. Çalıştığı yerde yanı başında lokanta varmış. O lokanta artık pişerken hani değişik kokuyor ya. Artık işkembe bozuk muydu yoksa nasıldı? Aslında bugün sabah bak ben pişirdim, şimdi pişirdim. Mis gibi tane çok güzel kok kokuyor. Artık o hani şeyin e, bozuk muydu artık nasıl koktu, koktuysa ondan tiksinmiş. O zamandan beri çorbayı yemiyor arkadaşlar. Yemiyor da evde pişirttirmiyor da. Artık o yokken ne yapalım, böyle pişiriyorum, hazırlıyorum. Ama babası çok seviyor. Babası he, şimdi sabah, şimdi bugün dört buçukta gidecek. Sabah e, sekiz buçukta gelecek. Sabah geldiğinde de bir tabak daha içer. Üstüne de bir bardak iki bardak çay içer. Tamam, onun kahvaltısı tamam. Bakın kaynamaya başladı bu. Zaten çok kaynatmayacağım. Şöyle azıcık renk versin diye azıcık da acı biber atacağım arkadaşlar. Çünkü acı biberler, acı biber şeyine de atacağım, sosuna da atıyorum ama taşacak şimdi. Çünkü çok beyaz oluyor ya, beyazlığını şöyle azıcık gideriyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın size. Bakın. Çorbam oldu arkadaşlar, bakın. İşkembe yani ilik de burada kaynıyor. Gerçekten bakın iliklere bakın. İlikler içinden nasıl çıkıyorlar arkadaşlar gerçekten. Yani çok güzel çıkıyorlar. Ee, Zümrüt'ün ağzına verdim. Eylül'ün ağzına verdim. Yemediler. Bakın arkadaşlar. İliğe bakın. Çok güzel bakın. Bunu şöyle içine atayım.
Bunu kapatacağım artık artık arkadaşlar. Çünkü fazla kaynatmayacağım. Ee, bu da burada zaten kaynıyor. Bunun ilikleri iyice çıksınlar. Bunun ilikleri çıkıncaya kadar böyle e, bir kere daha böyle şu suyunu alacağım. Daha bakın kenardaki şeyler de öyle. Bu, bu bir, biraz daha kaynasın. Çünkü e, bir tencere yaptım. İki tencerelik daha var ya. Birini de tencereye aldım. Bunu da bir tencereye daha koyacağım. Bu biraz daha kaynasın. Yani öbür, öbür işkembelerimin şeyi de hazır olacak yani. O da kaynasın biraz daha. Onun altında kapatırım. İşkembemin altını kapatıyorum arkadaşlar. Acı biber koydum bakın. Şöyle azıcık da e, sirke koyacağım. Üzüm sirkesi koyuyorum arkadaşlar ben yani. Siz ne arzu ederseniz üzüm sirkesi çünkü daha güzel uyuyor buna. Sarımsağını da dövdüm bakın şöyle. Birazını içine katayım da ben çünkü sirkeli sevmiyorum ya. Evet bu da yani e, tabaklara koyduğum zaman tabağına herkes böyle kaşıkla herkes tabağına koyuyor. Bunun yanına bir de e, acı biber turşusu yapmıştım arkadaşlar. Jelibon turşusu diyoruz ya. E, kornişon turşusu. Ondan da çıkartırım. Yani harika. Yani yiyen bol bol terler. Bu da hazır. Bunu da hazırlıyorum. Geri kalan şu kadar şeyi de sarımsağı da tencerenin içine koyuyorum. Çünkü herkes e, sirkeli sevmeyenler. Ben, mesela ben sevmiyorum. O yüzden bunu e, şeyin içine koyacağım. Evet arkadaşlar çorbamı pişirdim. Çorbamı pişirdim. Bir boyunda haşladım. Ee, e, bir boyu haşlanacak, bir boyu da haşlanıyor. Kemik suyum da orada kaynıyor. Ee, ben de bu arada artık sizi uzun uzun sıkmayayım. Olacakları zaten şey yaptım. Geri kalanını e, bu piştikten sonra da onu korum. Öbür çorbam da hazır. Kemik suyum da haşlandıktan sonra, kaynadıktan sonra bir tencereye dağılacağım. Onu da donduracağım, dolaba atacağım arkadaşlar. Artık onu da dolaba öyle şey derim. Geri kalan işkembeleri hazır hemen ha haşlayıp tencereye. Bunu mesela bir daha çıkardığımda şimdi Şimdi bir dahaki işkembe yaptığımda doğradığım işkembeyi do- poşetleyip dolaba atıyorum ya. Bunu da hemen çıkartıp tencereyle ocağa koyup bu su kaynayınca hemen bunun içine döküveriyorum. Ondan sonra hemen taratorunu yapıyorum. E, terbiyesini yapıyorum. Yani hazır çorba gibi hemen yarım saate kalmıyor. on beş dakikada hemen hazırlayıp sofraya yani geliyor. O yüzden böyle işte yapmak isterseniz arkadaşlar böyle hazır hemen şeyden mesela e, eşiniz sever, çocuğunuz sever, oğlunuz sever. Kim seviyorsa hemen hazır önüne korsunuz. Ben bu arada arkadaşlar bu kaynasın. Bunu kapanış edeceğim. Kapanışımı yapayım. Herkese hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Bol bol destek verin. Desteklerinizi esirgemeyin. Hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun arkadaşlar.